Hello arkadaşlar, gene geldik aslanın kafasına fırlamaya.
Hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne? Çevireceğimi mi beklediniz? Hayır. Siz kendiniz okuyun. Ben anladım, anlarım. Ben sustum. Bu ne lan? Bu ne biçim görünüş oğlum? Cidden böyle göreceğiz. Maxim kim ya? Maxim'in evini bul diye bir görev var. Arkadaşlar. Aa, galiba şu eleman. Bu ne biçim bir görüntü? Arkadaşlar vallahi ben bilerek seçmedim. Maxim sen misin? Excuse me. İngilizce bilen izlesin arkadaş. Bilmeyen zaten patlasın gitsin. Kayıt çevirir size.
Düşünsene tam şu köşede dev varmış. Direkt kaçar.
Hadi ya. Hadi lan. Özet geçiyorum. Bu Maxim değil. Onun komşusu. Ona sorduk. Adamın ismini hatırlamıyorum. 2006'daymış. Hikaye öğrenmek isteyen gitsin başka yerden izlesin. Ben burada korkmaya geldim. Hikaye falan anlatmayacağım. Aha, burası olmalı. Bu nasıl kapı oğlum? Ellerim var, ayaklarım yok. Çalıyoruz. Oğlum mal mıyım ben? Bir evde yoksa bunu yaparım. Yani bunu yaparım. Niye gidip arka bahçeden kapıyı çalarım? Çalmıyorum, direkt içeri giriyorum. Ne saçma iş oğlum bu.
Cahilliğim için özür dilerim. Ev zaten boşmuş. Bu ses ne ya? Arkadaşlar izninizle. İzninizle. He, şimdi gidiyoruz. Ben sandım arkadaşımızın evine falan gidiyoruz. Ama zaten gidiyoruz da evine falan bakacağız galiba. Bilmiyorum. Hikaye falan bilmiyorum ben. Bismillah. Bu ne oğlum? Void. Onu tutayım. Korkmadım lan, şaka yapıyorum. Kapa kapıyı. Kapananlar ne ol. Eminim kapandığından. Kimse yok. Nece duymadım. Görmedim. Bizi bırakmış. He. Evine bakacakmışız. Geri döndük. Bitkileri sulaya ve çöpleri dışarı at. Bu üç görev indie korku oyunlarının vazgeçilmezidir. Ne diyorum oğlum ben? Dilim karıştı. Tamam. Q'la ışık mışık. Kapat. Kapat. Oh! Ben bu oyunu biliyorum. Ben bu oyunu biliyorum ama şu heh. Abi. Oyunu eskiden Balbik'in oynadığını hatırlıyorum. Neyse. Hatırlamıyormuşum gibi davranayım. Uuu, ne güzel. Ama tek hatırladım.
Öldün mü?
Çık. Arkadaşlar bir dakika gerildim. Mailbox'unu kontrol edeceğiz. Q ile açıp kapatabiliyoruz. Açar mısın? Kapıyı açar mısın? He. Şşş, arkamdan biri iş çevirmesin. Nasıl edeceğiz? Sağdaki görevi görmemişim. Bağışlayın beni. Korkmak istemiyorum. Odaları kontrol et diye bir görev var. Etmesem olur mu ya? Aç her tarafı. Lan.
Arkadaşlar. Fena bir yer bura. Ya niye böyle bir görev var? Lan. Gireceğim. Girmeyeceğim. Evet böyle. Ev normal görünüyor. Şimdi yapmamız gerekenleri yapalım. Mail şeyine bakıyoruz. Hep unutuyorum ya. Bana ne lan? Kaybolma şeyi. Kapı açıktı. Kapı açıktı. Kapı açıktı. Neyse. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Arkadaşlar tırsıyorum. Hiç şey yapmayın. Kusura bakmayın. Tek korku oyunu oynamaya pek alışkın değilim de. Oh, yerleri de sulayalım. Reis. Ne iş? Dışarıdaki sulardan mı bahsediyor bu? Dışarıdaki nelerden dedim ben? Dışarıdaki bitkilerden mi bahsediyor? Hayır. Kaç elim var oğlum benim? Bura ne ya? Dışarıdaki bitkiler. Ha. Benim eşekliğim. Ha. Ne? Oy.
Evet, şimdi de çöpe atacağız. Görevimiz bitti. Bu şey... Bu ne oğlum? Karakterimiz bu çöp poşeti bayağı ağır dedi ve dışarıdan zaten kemikleri görmedi. Oğlum kim?
Patlama efektiyle jumpscare ne ya?
Ödüm patladı lan. Beni korkuttun lan diyordum adama. Adam federal bir şeymiş. Uf, yakaladı beni. Bana soru soracakmış. Buralardan rapor mapor alıyorlarmış. Burada bir değişik bir şeyler, değişik olaylar duyarsan edersem beni söyle. Sen ne yapıyorsun? Ben çöpleri atıyorum.
I want it all.
Sadece çöpleri atıyorum. Tamam iyi ama gözünü açık tut dedi dedektif adam. Ben yaparım. Eyvallah adam. Sorun yok. Burada güvende kal. Ödüm patlattım lan. Bir de başarım veriyor. FBI open up diye ya. Aç şunu. Ne oluyor ya? Hı. Birazcık yemek al görevi. Onu kim? O neydi oğlum? Ben buradan açarım ki. Açamazmışım. Arkadaşlar pardon. Şimdi yapabilirim. Bismillah. Oğlum. Size gördünüz mü? Ve tüm evin elektriğini kapamış adam. Ne? Şimdi gidebiliriz. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Oğlum ses kapalı nasıl hala? O ben oraya gitmem. Yoruldum diyor bir de adam ya. Biraz normal.
Ne oluyor lan? What the fuck? Yukarıda çerez ye. Yukarıda mısır gevreği yiyeceksem. Lan tuvalete girdim. Aç kapıyı. Oğlum lan. Oğlum bir doğru odaya giremedim. Ya. Yatağa yat dedi. Baldi artık anlayabiliyorum. Arkadaşlar. Oyun galiba crash yedi. Tabii de devam etmeyeceğim. Devam etmemi istiyorsunuz. Gidin abone olun lan. Hadi bay.